Düzce'de bir boğa besicisine saldırmış, yere yığılan adamı onun hışmından komşu kadın kurtarmıştı. Saldırının üzerinden geçen on beş günde görüntüler sosyal medyada çok konuşuldu. O görüntülerle ünlü olan besici boğasını affetti.
İbo bu benim bu meşhur rüzgarım İbo.
Barıştın mı Rüzgar'la?
Rüzgarla barıştım bak, tarıyorum.
Boğası ona saldırmış, yardıma koşan kadın komşusu kurtarmıştı. Rüzgarla barıştı.
Rüzgar! Hayır oğlum. Hayır rüzgarım.
İki hafta önce kameralara yansımıştı boğa saldırısı. Düzce'de yaşayan elli yedi yaşındaki besici Rüzgar isimli tosununu ipinden tutup çekmek isterken kendini yerde buldu.
Arkadan beri geldi bana bir kalçama doğru bir vurdu.
O senin kafana iyi vurmamış Mehmet amca.
Bir daha ondan sonra başladı beni soymaya boynuzlarıyla.
Öfkeli hayvan sakinleşmedi.
Bağırmaya başladım. Selavat getirdim. Bir, bir sefer dünya öbür dünyaya bir gittim geldim ya.
Sesini duyan komşu kadın yardıma koştu. Elindeki sopayla tosunun uzaklaşmasını sağladı.
Bu kadının cesareti, Allah bir kere razı olsun o kadından.
Aynen.
O kadın beni kurtardı.
Besici Mehmet Şahin boğasını affetti.
Rüzgarla barıştım bak, tarıyorum. Güzel yine maşallah oğlum var. Kendini sevdiriyor. Bakma sen bunlar. Bunlar nazara geldi bu.
Şahin boğasının nazara geldiğini düşünüyor. Yoksa asla bana saldırmaz diyor. Bu arada Rüzgar Kurban Bayramı'nda satışa çıkacak.
Hayır oğlum. Hayır. Hayır be Rüzgar. Hayır. Hayır oğlum. Hayır Rüzgar. Dur.
Oyun yapıyor değil mi?
Oyun yapıyor bugün bu. Kurban da bu. Kurban olacak Allah'ın izniyle.